İzmir'in ulaşım master planı yok. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin üçüncü büyük şehrinin yarım asırdır ulaşım master planı yok. Ulaşım master planı büyük şehir sınırları içerisinde nüfusun artış noktalarına göre yeni alternatif yol ve güzergahları planlamanızı yapmanız gereken bir sistemdir. Ne yapıyorsunuz bunun içerisinde? İşte Bayraklı. on yıl sonra nüfusu ne olacak? beş yüz bin olacak. Buna göre yeni alternatif yol ve güzergahları açarsınız. Şunu anlayabiliyorum. Akşam saat altı olur. İnsanlar işten çıkar. Çocuklar okuldan çıkar. Trafik olur. Ama öğlen on ikide trafik varsa oturup bir önümüze bakmamız gerekiyor. Trafiği şöyle rahatlatabiliriz. Bağlantı, yollar ve alternatif güzergahlar. Bunların hepsini ulaşım master planı olsa planlar geçerdiniz. Şehrin nereye doğru büyüyeceğini, nereye doğru gelişeceğini öngörmezseniz işte bugün İzmir'de alternatif yol ve güzergahlar da yapılmadığı için her gün trafikle baş başa kalırız. Şöyle bir düşün. Konak Tüneli ile çevre yolu da yok. Düşünüp hayal edebiliyor musun? Sadece bu iki yol bile İzmir trafiğini ne kadar rahatlatıyor. Bir yol yapıyorsan on yıl sonrasını, yirmi yıl sonrasını, otuz yıl sonrasını düşünmen lazım. Yapmıyorsan zaten Denizciğim düşünmüyorsun demektir. Yüzleşmemiz gereken yer de tam şurası. İzmir'in trafik sorunu çözümsüz değil. Sadece yıllardır çözülecek diye bekliyoruz. Sorun trafik değil. Zamanında açılmamış yollar, tamamlanmamış planlar ve gecikmiş kararlar.